Meşhur Kaklık ekmeği. Özellikle bu çiçekli ekmek, bu bölgenin ekmeği sarı buğday unuyla yapıldığı için daha ziyade tercih ediliyor. Gördüğünüz gibi Uşak, Altınova, Çivril minibüsleri bu bölgede mutlaka durup bu ekmekten alıyorlar. İşte Beyza Fırını'nın konuğu olduk ve biz de bugün bu ekmekten satın alacağız, evimize götüreceğiz. Merhaba, bugün Kaklık'tayız.
Merhaba. Evet, hoş geldiniz.
Kaklık Beyza Fırını. Kaklık'a gelince Kaklık ekmeği alınır dediler ama merak ettik tabii Kaklık ekmeğinin özelliği nedir? Yanımda Bünyamin Yılmaz var, Beyza Fırını'nın işleticisi, sahibi. Bünyamin Bey, nedir bu Kaklık ekmeği? Ben bir tane Kaklık ekmeği bulayım. Evet, nedir bu ekmeğimizin özelliği?
Şimdi bu ekmek e, çok uzun yıllardan beri Kaklık'ta meşhur olan, e, özellikle şu e, çiçek ya da papatya dediğimiz ekmek. Bu tabii e, dilimlisi e, ama bu e, bizim fırına has sarı buğdaydan yaptığımız Çerkez ekmeği denilen e, ya da patates ekmek denilen ya da macun ekmeği de e, denilebiliyor bir ekmek. Ama asıl e, burada bu e, gelenlerin en çok istediği ekmek şu çiçek ekmek dediğimiz ekmek.
Çiçekli.
Evet.
Bunların ununda mı farklılık var, pişirilmesinde mi farklılık var? Niye Kaklık ekmeği meşhur?
Şimdi kara fırın olması tabii ki bir ayrıcalık burada. <clears throat> E, modern e, fırınlarda değil de e, şu gördüğümüz kara fırın eski usul odunlu tabii ki odun ateşinde pişen bir fırında piştiği için çok daha lezzetli oluyor.
Odunlu, kara fırın.
Artı şu ekmekte de sarı buğday, sert buğday unu vuruyor. Özellikle Trakya'da yetişen e, asıl lezzeti e, bu veriyor, bu e, sarı buğday unu. Yani beyaz undan çok daha bir farklı bir lezzet.
Biraz evvel Çivril minibüsü gördüm, durdu ve herkes ekmek aldı.
Evet.
Ve yine bir Çivril minibüsü geldi galiba.
Evet, bu da Uşak.
Bu e, Uşak Çivril bölgesi insanı mutlaka burada duruyor ve Kaklık ekmeği alıp gidiyor.
Kesinlikle. Yani burada çok meşhur. İlla ki burada durduğu zaman arabalar duruyor. İlla ki herkes birer ekmek alır gider genelde.
Gidiyor. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bereketli olsun.
İnşallah amin. Sağ olun. Teşekkürler.
Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun.